Düello yapıyoruz. Kızlar, işte bu sakız ve onu kazanmalısınız. Vay canına. Zaman başladı, hadi. Hadi yapalım şunu. Ben eski moda bir şekilde yapacağım. Her şey bir konturla başlar. Ve şimdi böyle dolduracağım onu. Rengarenk olacak. Gerçekten renkli, çok güzel görünüyor. Pekala. Bak ve kıskan. Ben böyle şeritler yapacağım ve onları saracağım. Vay canına. Bu çok havalı görünüyor. Baksana, gerçeğe benzedi. Ve hala zamanım var biraz. Ah, en sevdiğim Skittles. Ah, paylaşır mısın? Ee, planlamıyorum bunu. Aç gözlü. Ama neyse, açılacağım. Hey, ne yaptın, bu benim ama. Aa, lütfen. Aa, vay be. Aa, ne oldu öyle? Her şey eridi ve pankekimi mahvedecek. Hadi çevirelim. Of ya. Ah, üzgünüm. Süreniz bitti. Durun.